Vho mfonela Vho Masindi ndo mu vhona vhutshilo hawe ha vhu tsha pfala na luthihi mani vhone.
Geçtiğimiz haftada ana gündem maddelerinden bir tanesi bu elden para verilip alınma meselesiydi. Sen esnaf kimliğinle hangi durumlarda elden para verilip alınır? Bu konuya bir açıklık getir istersen. Çünkü hangi durumlarda elden para verilir alınır bilmeyen sanayiciler var. Eski sanayiciler.
Eski sanayiciler, eski sanayiye bakanlar.
Eski sanayiye bakanlar.
Şimdi biliyorsun artık her ilde yeni sanayi var.
Evet. Onlar eski sanayiler.
Çok şükür. Onlar eski sanayi.
<laughs> Ya bir de o eski sanayi dükkanından son ana kadar taşınmayan, yeni sanayiye geçmeyen inatçı esnaflar vardı.
Eski sanayi. Ya.
Ben onların direniş duygusunu buradan bir kere daha selamlıyorum.
He. Zaten bak buradan bir sol eleştirisi yapabilir miyim?
Yok abi.
Yapamıyorum.
Evet.
Kaldı. Tamam.
<laughs> Ekmeğimizden mi edeceğim bizi?
Aynen ya. Hangi durumlarda elden para verilir? Sabah evden çıkacaksın. Böyle ayak parmak ucuna baçarak kaçmaya çalışıyorsun. Hanıma yakalanmamak için. Kesin para isteyecek çünkü. Pazara gidilecek, markete gidecek. O durumlarda mecburen yakalansan elden veriyorsun.
Ha.
Çünkü vereceği zaten kesinlikle tek banknotluk bir paradır. Bugünün Zimbabwe parasıyla söyleyecek olsak 20 TL ha, gibi yani.
2 trilyon Zimbabwe doları falan yani.
Onda yakalansa orada elden veriyorsun abi. Ha, tam kapıyı çekerken çocuk yakalarsa ona okul harçlığını elden verirsin. Efendime söyleyeyim. Onun dışında mesela çok ceberrut bir dükkan sahibim var değil mi? Çok yüksek kira alıyor. Bunu vergilendirmek istemiyor tümüyle. O zaman ne yapıyorsun? Sözleşmedeki yalandan parayı elden verirsin. Gerçek bankayı bankaya yatırırsın.
Peki abi elden ne kadar para verilebilir? Mesela yani bir ele ne kadar sığar? Sen elinden çok para geçen bir insansın.
Çok para geçti gerçekten. Hiç tutunamadım. Hepsini gece hayatında yedim. Ulan nerede geçti elimde para ya? <laughs> Ama düşünüyorum matematiksel olarak hesapladığımda en fazla 2 deste parayı tutarsın elinde.
Ne kadar yapar abi o?
Yani o da bugün Zimbabwe parasıyla söylesek mesela yüzlük deste olsa yani en fazla 100 milyar olur ya.
100 milyar olur.
Evet yani.
700 bin lira mümkün değil diyorsun.
Yok olması mümkün değil.
O çantayla verilir.
Çanta, bavul, efendim ya da iki hizmetli onlar taşıyabilir. Ama şunu unutma Sadi. Evet, emperyalistler Zimbabwe'de her şeyi mahvetti. Evet.
Evet.
Ulan bir söz sana söylüyorum.
Buyur Çetin abi. Programın sonuna geldik ama son sözünü. Söyle abi. Net ol.
Her şeyi bitirdiler ama insanların hala birbirine kucak dolusu para alışverişi yapacak güveni yok edemediler.
Ha.
Bunun altını çizmek lazım.
İşte değil mi? Aynen. İnsanlar hala birbirlerine gözü kapalı 700 bin lira verecek kadar senetsiz sepetsiz güveniyorlar.
Ya.
Bu güveni de kapitalizm bozamadı hala.
Bozamadı.
Zimbabwe'de.
Zimbabwe'de.
Çok teşekkür ederim.
Ndomuona vhutshilo hawe.